Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 23'ün bölüm 2'sini çekiyoruz. Birinci bölümde bütün tarlaları şey yapmıştım. Öncelikle buğdayını almıştım. Sonra orayı ona ne deniyordu ya, onu adını tam getiremedim şimdi. Yani bir şeyle çapayla hangi üstüne geçiyor ya, onu şey yaptım, çapalamış gibi düşünün. Üstüne bir de ekiciyle geçtim arkadaşlar. En sonunda buğdaylar çıkmaya başladı. Dedim bu da fırsat ki video çekmem lazım. Direkt buğdaylara girişeceğim biliyorum. Birazcık da bir ortalık falan toparladım. Görüyorsunuz. Şuraya, şu beyaz yere birazcık bir buğday ekmişim. Oradan sonrasında yanlışlıkla kolaj ekmişim. Sıfıra sıfır yanaştıracağım da biraz değdi ya. Ama düzenli ha. Ya şunlara bak. <laughs> 300 kardeş gibi. Hemen makine alalım biz. Direkt bunları biçmeye başlayalım. Şurada sürtmüş mü biraz şuraya? Yo, tam sıfıra sıfır yanaşmış. Hadi bakalım. Şunu alalım en baştan. Acaba bunun ağzına daha büyük takılıyor mu ya? Bunun adı ne? Şuradan kesicilerden bunun adı 4090. 48.000, 35.000, 4090. Şu an kaç liraya gidiyor bu? Ha, bu satılmıyor mu? Ha, 4090. 27.000 lira. Çok o yok, düşük yani. İleriki zamanlarda değiştirdik onu da. Buradan güzel bir para gelir tahminen. Şuraları hemen biçelim. Şu buğdayı bitirdikten sonra bunu döker. Sonrasında şuraya geçelim. Zaten kabul etmez sonra.
Mükemmel ya. Şu tarlayı sizle birlikte yaptıktan sonra ben şu ikisini biçerim. Ondan sonrasında ekme işlemine beraber tekrar devam ederiz. Bunu tavuklara vereceğim, yumurta yaparlar. Onlar da satarım. Ama onun için de araba lazım bize. Arabanın fiyatını da bilmiyorum abi ama yüksektir, yüksek. %100 yüksektir onun fiyatı. Bu arada bugün mutlu bir haber aldım. Ark Mobil yenilenip ücretsiz bir şekilde Google Play'de tekrardan sunulacakmış. Dedim direkt çıkar çıkmaz hemen yükle, videosunu çek. Oo, çok çekti. Mükemmel bir şey ya bu alet. Bu bölümde yeni birkaç alet daha almayı düşünüyorum. Alıyor mu bu aletleri acaba? Alıyor alıyor alıyor, dur dur dur. Bir şey alma bir de. Şuraya gel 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 gel. Biraz yine aldık oradan ama bir şey olmaz. Mükemmel bir taraftan buraya çok güzel. Güzel gözüküyor. Biraz daha yardım edelim.
Ben şunu şey yapayım geleyim. Biraz tavuklara verelim. Gerisini de kendimize ayıralım. Büyük bir ihtimal bunun çoğunluğunu ben. Hı. Kapanmaz kapanmadı. Hı. Bakın buraya. Tamam. Sıra geldi diğerine. Oğlum tak şunu lan. Nasıl çalmıyor ben anlamadım ya. Şöyle bunu kaydedek de. Ha bu arabaya bakak da. Bu paralı olan 45.000 mi? Ne? Çok ucuz oğlum. Hakikaten çok ucuz. Biz onunla bir kesici alıyoruz lan. Hadi bakalım. Bunun eline bir şey oldu. Bunun eline bir şey olmuş mu? Acaba başka bir şey değişikliği var. Bunu mu aldı? Gel geri. Lan omzu değişti bunun. Sivri yeri çıkıyor normalde.
Tamam. Normalde NPC'ye verirdim de. Gerçi versem mi? Ama kolajın huyunu bilmiyorum. Acaba çıkar mı çıkmaz mı? Arkadan attığı şey de mi belli olmuyor şimdi de. Üç yıl oldu dolmamıştı. Çok az geliyor bundan da. Buğday olsaydı şimdi bunun yarısından fazlasını almıştım. Ha bakın ucu geldi. Ben bu ucunu soruyordum. Baga mı girdin gitti. Tamam, bunu NPC'ye ver o zaman. NPC bunu yapsın. Meyve türü hasat edildi. Değişik yani. Biz niye gülüyoruz ki burada ya? Motorları oraya koyduk. Siz de çabucak şey verin. Yumurta bunu değerlendirmeyin. Tamam.
Bir tane biz traktör alalım. Arkadan biçmeye başlayalım onu. Hatta motoru ona veririm. Biçer döveri kendim alırım. Şurada pislenmiş ama ya bunu yıkatmaya götürek. Tamam. Evet. Gel bakalım gel. Tam renginde almış bunda var ya. Şöyle yerden aldık. Orayı sürsün, bize buraya sürelim. Bunun ağzını büyütmek lazım. Bak bak. Böyle dom dom bitmiyor. İyi o zaman ben şu iki tarlayı da biçeyim, döveyim, geleyim ondan sonra. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bütün tarlaları biçtim. Şimdi bunu yerine park edeceğim. Ondan sonrasında vagonla alır götürürüm. Şunu daha şuraya çıkart şimdi. Tak şunu arkana. Hı. Gel buraya arkana. Hatta akşam da olmuş, bir yatalım öyle gidelim.
Hemen hemen hemen. Bakalım nasıl bir para gelecek. Şurası 0 0 duralım. Mükemmel park ediyorum hep var ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle. Aldın mı? Oba, işte bu. Bu bölümü biraz kısa yapacağım. Çok uzun oldu mu izlenmiyor zaten. Hadi bakalım. 8500 litre kanola. İçine tabii yine kalmıştı. Bu 8500 almıyordu sanırsam, bakalım hemen. Remork 8 alıyormuş. Onun oradan nereden baksan 7700 yine çıkar. Bir 600-700 daha vardır. Uyuyalım, uyanalım, öyle gidelim. Uyu. Evet, tamamdır. Şimdi dur. Fiyatlar. Bu da değil, kanola. 8876, 8, 1900 yeri işaretli. Yola çıktık. Yola da ekmiş ama kanolayı. Abi bir mesafemiz var. Ha, buraya bırakacağız.
Arkadan araba nasıl bana çarpabiliyor ya? Bekle, daha fazla fiyat veren var mı? Hı. 90 binimiz var. Bakalım 110'u bekliyoruz. Daha 106 bin. 15 bin lira. Yani. Pek istediğimi karşılayamadım. Diğerini de alıp döküp gelelim hemen. 1400 litre kalmış burada ya. Büyük ihtimal buğday da var. Buğday da 1400. Kanola ver. Geldim. Ben buraya boşalt. 2000, 3000 lira neredeyse diyelim. Yani nereden baksak 18.000 lira bir para birimimiz oldu. İyi, gene iyi. Ha. İyi, tamam, bu bölümde burada sonuna gerek yani. Şimdi senin aklına gitti. Bütün masraflarıyla birlikte orada 18.000 kazandık. Videoyu da burada sonlandıralım. Bir şey olmaz. Buradan tamam, böyle yapalım hemen. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.